Merhaba, ben Sertaç Taşdelen.
Ben Şevin Ballıktaş.
Bugün Şevin'le size İyilik Paylaş projesini anlatmak istiyoruz. Bunun için hiçbir aslında ön hazırlık yapmadık. Hakikaten daha doğal olsun. Aklımıza gelen sorularla ilgili ne kadar samimi olabilirsek o kadar iyi diye. Şimdi mesela Şevin'cim ilk sorudan başlayalım. İyilik Paylaş nedir?
İyilik Paylaş, kişilerin doğum günlerini paylaşarak bağış toplayabildikleri bir sosyal bağış platformudur.
Bunu sen daha önce çalışmışsın.
Bu bana hep gelen bir soru olduğu için ezbere biliyorum.
İyilik Paylaş bir online bağış platformu. Gönüllüler doğum günlerini bir derneğe bağışlayabiliyor.
Seçtikleri bir sivil toplum kuruluşuna bağışlıyorlar ve sonra diyorlar ki ben bu sene doğum günümde hediye ya da organizasyon istemiyorum. Onun yerine arkadaşlarımdan bağış bekliyorum.
Hangi dernekler mesela bunlar?
Çoğu dernek var. Şöyle söyleyebiliriz.
Hatta dernek ve vakıf, STK'lar yani.
Dernek, vakıf, aynen. Buradaki kıstas şu oluyor. Fonzip altyapısı olan her derneği biz ekleyebiliyoruz.
Fonzip bir ödeme sistemi ve STK'lar için tasarlanmış bir ödeme sistemi. STK'lar, dernek ya da vakıflar bu ödeme sistemini kendilerine entegre ettikleri zaman gönüllülerin yapmış olduğu bağışların hepsi %100 kesintisiz derneğe gidiyor.
Direkt derneğe gidiyor. Hatta şunu da söyleyelim.
Hı.
Biz şimdiye kadar 3 milyondan fazla bağış topladık ama buradaki bağışların hiçbiri bizim üzerimizden geçmedi. Biz sadece platformda kampanya açılmasını sağladık.
Evet. Aynen.
Bilgileri tuttuk. Bilgiyi bağış yapana ve kampanyayı açana verebildik. Ama bağışlar direkt derneklere geçti.
Aynen. Mesela bir senaryo düşünelim. Senin doğum günün 23 Kasım. Mesela 23 Kasım'da nasıl bir kampanya açıyorsun?
Mesela ne yapabiliyorum?
İyilik Paylaş Org'a gidiyorsun önce.
İyilikpaylaş.org'a giriyorum. Kampanya yarat kısmını seçiyorum. Orada bir sivil toplum kuruluşuna karar verip diyorum ki bu sene doğum günümü Koruncuk Vakfı için paylaşıyorum.
Koruncuk olabilir, LÖSEV olabilir. Farklı dernekler var.
Hangisini seçersek, sokak hayvanları için bir şey yapmak istiyorsanız onunla ilgili dernekler var. Bir çocuğun eğitimine odaklanmak istiyorsanız o var. Engelleri kaldırmak istiyorum diyorsanız Türkiye Omurilik Felçleri Derneği gibi dernekler var. Sizin aslında doğum günü motivasyonunuz oradaki önemli kıstas.
Evet, doğum günü kampanyanı açtın.
Açtım.
Eş, dost, arkadaş da sana gelip istedikleri miktarda bağış yapıyor.
Büyük küçük demeden 5 lira da olabilir, 10 lira da olabilir, 10 bin lira da olabilir. Bir sınırı yok. Bağış yapıyorlar.
Peki bu para sana mı geliyor?
Hayır.
İyilik Paylaş'a mı gidiyor?
<laughs> Hayır.
Nereye gidiyor?
Direkt derneğe gidiyor.
Direkt derneğe gidiyor.
İyilik Paylaş'a şu bilgi geliyor. Diyor ki X kişisi X TL'yi Y derneğine bağış yaptı. Bilgiyi alıyoruz. Aynı bilgiyi kampanya açan kişiye de veriyoruz. Diyelim ki mesela Pelin Akil çok paylaştığı için söyleyeyim. Pelin Akil de her sene doğum gününü iyilik paylaşta paylaşanlardan biri. Pelin'in en çok sevdiği şey mailine düşen 5 lira 10 lira kimden bağış gelmiş takip etmek. Ana motivasyonlarından biri. Çünkü yüzlerce binlerce kişi özellikle ünlü isimlerde 5 liralarla 10 liralarla hayat değiştiriyor.
Aynen öyle. Bugüne kadar kimler kimler hakikaten kampanya açtı?
Evet.
Mesela ben ilk aklıma gelenler Nihat Odabaşı.
Gerçekten bizi ilk zamanlarımızda destekledi.
Pınar Altuğ.
Pınar Altuğ, Danla Bilic inanılmaz ses getirdi, rekor kıranlardan.
İnanılmaz ses getirdi. Danla Bilic rekor kıranlardan zaten. Meriç Keskin İzmir depremi sırasında yarım milyondan fazla bağışı topladı.
Meriç Keskin.
1-2 haftalık kısa bir sürede.
Ama sadece ünlü isimler değil, öyle yanlış anlaşılmasın. Hiç aslında sadece kendi çevresinden de çok yüksek miktarda bağış toplayan, mesela Sercan, Emre.
Sercan, Emre.
Bunlar hakikaten bizim kendi arkadaş çevremizde tanıdığımız arkadaşlarımız. Onların yine kendi çevrelerinde topladığı korkunç yüksek bağışlar var. Ve dediğimiz gibi ya bu bağışların sadece bir bağış yapan değil, bunu duyana da bir faydası var. Diyorsun ki aa ben de doğum günümü böyle bir iyiliğe vesile edebilirim.
Tabii ki.
Ben de eşime, dostuma sosyal sorumlulukla ilgili bir fikir edindirebilirim. Aslında güzel tarafı da o.
Ya zaten şey kısmı da çok güzel. Bazen insanlar tedirgin oluyor. Diyor ki kampanya açayım ama bana çok az bağış gelir. Derneklerle konuşsalar o kampanyanın açılması bile o kadar önemli ki. Çünkü çoğu derneğin bilinirliği çok zayıf. Özellikle bu pandemiden dolayı çoğu etkinliklerini yapamıyorlar. Dijitalden toplayabildikleri bağışlarla döndürebiliyorlar ki bizim operasyonel anlamda ulaşamadığımız çok fazla kişi var. Çok fazla canlı var. Kişi de demeyelim sadece.
Hı hı.
Bu operasyonu sağlayabilen derneklerin şu an en çok ihtiyaç duyduğu dönemdeyiz. Çünkü koşular zor yapılıyor, yapılamıyor.
Evet.
Bir seminerler yapamıyorlar. Bunların hepsinin açığını aslında iyilik paylaş kampanyalarıyla kapamaya çalışıyoruz bir nebzede.
Evet, evet. Bugüne kadar 3 milyon TL'lik bağışa vesile oldu.
Evet, geçti.
Bağış topladık bile demek istemiyorum çünkü bağış toplayan biz değiliz. Biz bunu aracılık yapmış bir platformu kurduk, düşündük.
Değiliz. 1000'den fazla kişi kampanya açtı.
Evet, 1000'den fazla kişi kampanya açmış. İyilik Paylaş bu arada bir şirket değil.
Değil.
Bir vakıf ya da dernek de değil.
Hiç.
İyilik Paylaş bir internet projesi. İyilik Paylaş'ta insanlar kendi doğum günlerini paylaşabilmek için bir kampanya oluşturuyor ve bunu çevresine duyuruyor. Dolayısıyla aslında bizim hiçbir bir komisyona da ihtiyacımız yok operasyonlarımızı yürütmek için.
Evet.
Peki bu operasyonda kimler var ve nasıl dönüyor?
Şöyle söyleyelim, ana bizim cebimize kalan şey tamamen mutluluk hormonu. Bunun altını çizebiliriz.
Evet.
O kadar güzel bir şey ki bir söz vardı. İyilik yapana, yapılana ve vesile olana iyi geliyor diye. Biz vesile olan tarafından o motivasyonu alıyoruz. Kimler var ekipte? Tamamen gönüllüler var.
Evet.
Şu an Erdal, Şeyda, yazılımcımız.
Erdal bizim yazılımcımız. Senin ablan Helin Ballıktaş var. Sağ olsun o da birçok konuda yardımcı oluyor sosyal medya tarafına.
Sosyal medya tarafına destek oluyor kampanya. Şöyle bir şey yaptık. Çok fazla dernek olduğu için proje ekipleri kurduk mesela. Şeyda'yla ablam o ekipleri yönetiyorlar.
Evet.
Aynı zamanda sosyal medyaya bakan Hilal var.
Hilal Filiz var. Evet.
İki üniversite öğrencimiz şimdi yeni başlayacak. Onlar da sorumluluk almaya çalışıyorlar.
Gibi başka atladığım kimse var mı? Yok.
Başka atladığımız kimse, evet, ve bir de aslında bir şekilde hem kampanya açan hem de bu kampanyalara destek verip doğum günlerine 1 TL bile olsa bağış yapan herkes bunu hakikaten bu 3 milyon TL gibi bir rakama itti.
Sen ben. Bağış yapan.
Bugün 22 Nisan 2021. Bakalım bir sonraki update'te bu 3 milyon nerelere gidecek? Çünkü çok kısa süre önce 1 milyondu.
5'i göreceğiz. Ve 1 milyonu hatırlıyor musun? Duyduğumuzda sen düğündeydin, ben aradım.
Evet. Evet.
Bağış oldu, 1 milyon oldu.
Evet.
Gözlerimiz dolu bir şekilde ağladık.
Aynen aynen. Bayağı ağladık, ağladık. 1 milyon TL'yi gördüğümüzde ağladık. Bir anda şimdi 3 oldu. Gerçekten bu inanılmaz bir gurur, inanılmaz bir keyif. Çünkü bak ben bir internet girişimcisiyim. Sen de artık internet girişimcisisin.
Artık internet girişimcisiyim, teknoloji girişimcisiyim.
Biz yapmayacağız da kim yapacak? Ben mesela ilk derneklere gittiğimde ve bunu anlattığımda bana şunu soruyorlardı.
Evet.
Hiç böyle bir konsept yoktu. Diyorlardı ki sen kimsin? Neden böyle bir şey yapıyorsun? Bundan çıkarın ne? Ben de diyordum ki arkadaşlar ben 20'li yaşlarımın sonunda 30'lu yaşlarımın başında bir kişiyim.
Evet.
Ve ben yapmazsam kim yapacak?
İyiliği kolaylaştıralım diye.
Tabii yani benim burada hiçbir çıkarım yoktu, senin yoktu. Ama eninde sonunda gelmiş olduğum 2014'ten 2021'e hem dernekler bu işin aslında ne kadar onlar için iyi bir kaynak yaratacağını gördüler.
Evet.
Bir de şöyle bir güzelliği var. Şimdi herkes maraton koşamayabilir.
Evet.
Herkes belki yüzerek boğazı geçip işte herhangi bir STK bağışta bulunamayabilir ama yapamayabilir.
Bir offline alana gidip bir şey alamayabilir derneğin yaptığı.
Ama herkesin bir doğum günü var. Ve bu her sene tekrar ediyor. Dolayısıyla ben bunun son derece tekrar edilebilir, öğrenilebilir ve çevremize de yayarak hakikaten bütün Türkiye'yi, belki zaman içerisinde Türkiye'nin dışına da bu iş taşabilir, gideceğini düşünüyorum.
Herkesi kapsayacak.
Bununla ilgili de biz de kendi adımıza bir çalışma içerisindeyiz.
Zaten İngilizce de geliyordu.
İngilizcesi de var aslında, gerçekten de öyle. İyilik Paylaş'la ilgili en çok sorulan sorular bunlar. İyilik Paylaş'ı anlattık. Nasıl bağış yapılacağını anlattık. Sadece bir kredi kartı numaranızı girerek aslında ödeme yapabiliyorsunuz.
Evet.
Daha doğrusu bağış yapabiliyorsunuz. Bu arada biz Kolektif House'tayız. O yüzden arada bir geçenler <laughs> olabilir. Bence bu kalsın. Var mı başka acaba sorumuz?
Başka söyleyeceğimiz bir şey var mı?
Hilmi, sende var mı soru? Ne derdin, ne sorardın mesela?
İyilik Paylaş sadece doğum günüyle mi sınırlı kalacak?
Heh, çok güzel bir soru. Şimdi biz aslında iyilik paylaşı ilk kurguladığımızda doğum günü değildi. Aslında insanlar herhangi bir aktivite yapıp bağış toplayabiliyordu.
Orada patladık.
Ben mesela işte dağa çıkıp bağış toplamıştım.
Ben Mama Paylaş projesi yaptım. Orada bizimle sınırlı kalmıştı. Herkesi dahil edemiyorduk. Çünkü ne yapacaklarını bilemiyorlardı ve öteleme doğmuştu.
Evet. Çok seçenek olunca insan seçemiyor.
Evet.
Ama sen diyorsan ki ya ben sadece bir şey sunuyorum sana. O biraz daha albenili oluyor. Biz de dedik ki biz doğum gününü sahiplenelim ve bunu başka kimse yapmasın.
Çünkü en fazla doğum günü kampanyası oluyordu zaten.
Evet.
Baktığımızda hani girişimlerde de diyoruz ya pivot etme.
Evet.
Buna pivot etmemiz gerektiğini hissettik.
Buna pivot etmek. Evet. Ahmet, senin var mı sorun?
Senin fikrin bu arada.
İyilik Paylaş'ta yapılmış en büyük tek bağış neydi?
Bak hem o güzel soru.
Bir anda yapılmış en büyük bağış.
En büyük tek bağış mı?
İnan bak güzel soru. Bunu çalışalım. Sen videonun üstüne baktılar rakam şuymuş diye pat oraya
Evet.
Bunu görecek mi?
koyarsın. Peki en çok kampanyada ya en çok bağış toplayan kampanya.
Meriç Keskin.
Kaç oldu?
Yarım milyonu geçti.
İnanılmaz.
Kampanya ne üzerineydi peki?
Deprem. Normalde bu da aslında bir cevap. Biz sadece doğum günü kampanyası yaratıyoruz ama afet durumlarında nasıl herkes elini taşın altına koyuyorsa biz de konsepti bir kenara bırakıp diyoruz ki önemli olan iyiliği kolaylaştırmak. İzmir Belediyesi'nin bağış toplamaya çalıştığı sırada teknolojik imkanlar yetkin olmadığı için hemen İyilik Paylaş'ta kampanya açıldı ve gerçekten yarım milyondan fazla bağışın toplanmasına vesile olduk.
Evet.
Bu gibi durumlarda da tabii ki desteğe açığız.
Evet, bence çok güzel oldu. Sorularınız varsa lütfen bu videonun altına yorum olarak da yazabilirsiniz, comment olarak da yazabilirsiniz ve onları da cevaplarız.
Cevaplarız.
Herkesi bu sosyal sorumluluğa bir katkısı olması adına İyilik Paylaş'a davet ediyoruz.
Doğum günü yaklaşanlar iyilikpaylaş.org'a girerek kampanya yarat kısmından kampanyalarını seçebilirler, oluşturabilirler. Veya da doğum günü yakın değilse ama motive olduysa gir, herhangi birinin kampanyasına bağışta bulun. Ona bilgisi gitsin, o da şaşırsın, desin ki aa Ahmet'ten bana bağış geldi, kim acaba?
Tanıdığınız birisi olmak zorunda değil.
Değil.
Kesinlikle değil. Evet. Çok güzel oldu. Çok teşekkürler. Sana da teşekkür ederim bu hikayenin bir parçası olduğun için ilk günden beri.
Ben sana teşekkür ederim. İyi ki varsın, birlikte yaptık.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.